Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin yirmi beşinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu derste sheets ve full screen cover kavramlarına bakacağız arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz? Bir butona basıldığında farklı bir sayfayı gösterme, pop-up bir sayfa gösterme kavramlarını inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce hemen bir like butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Şimdi diğer derslerde olduğu üzere hemen bir proje oluşturmakla başlayalım. Fazla vakit kaybetmeyelim. Evet, Xcode'umu açtım, Create Project dedim ve iOS'un altından app'i seçtim. Sonrasında Sheet Bootcamp adını verdim. Next dedim. Sonrasında kurulacağı yeri seçip Create dedim. Xcode'un kendine gelmesini bekliyorum ve aranıza dönüyorum. Evet, şimdi Xcode kendine geldi arkadaşlar ve hızlıca kodlarımı yazmaya başlayacağım. Şimdi buradaki amacım şu: bir ekran tasarlayacağım ve içerisinde basit bir buton olacak ve bu butona basıldığında da pop-up şekilde bir tane sayfa göstereceğiz. Sonrasında bu sayfayı full screen olarak da nasıl göstereceğiz ona değineceğim arkadaşlar. Bu doğrultuda hemen kodlarımı yazmaya başlıyorum. İlk olarak Z-Stack oluşturmak istiyorum çünkü e, arka plan renklerinin farklarını da görelim istiyorum. Şimdi burada color nokta red vereceğim. YouTube'un rengi olacak. Sonrasında gördüğünüz gibi yine bir safe area uygulanmış ve burada edges ignoring safe area diyerek ignore işlemi uygulayacağım. Bu safe area'yı yok edeceğim. Sonrasında ise bu niye kendine gelmedi? Şöyle bir bakayım. Evet. Ufak bir araştırma yaptım arkadaşlar. Artık edges ignoring safe area kaldırılmış ve bunun yerine ignoring safe area gelmiş arkadaşlar. Şöyle şurayı da düzeltelim. Nokta all yapalım. İçeriye koyduk. Ve e, buradaki padding'i de kaldırdığımız zaman sorun çözülüyor. Hızlıca bir buton ekleyeceğim. Buton dedim. Action ve label kullanacağımı söyledim. Action kısmında geçmeden önce label kısmını yapalım. Bütün her şey bitsin. Anlatımımızı o zaman yaparız arkadaşlar. Ee, burada bir buton tanımladım. Foreground color'la buna bir black rengini verdim ve fontunu ise headline yaptım. Sonrasında yine bir padding uygulayayım diyorum buna. Ee, bu da yirmi olsun. Şurayı göremiyoruz ya. Bunu böyle yapsak. Heh, şimdi görebiliyoruz. Padding'i kullandık. Ardından background da verelim. Background'una da ne diyelim? White diyelim arkadaşlar. Gerçi white şöyle yapalım. Buna black diyelim. Ee, yazımız beyaz olsun.
Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar, butonumuzun tasarımını da hallettik. Şimdi yapmamız gereken şey burada aslında tanımlamalar gerçekleştirmek. Birincisi bir state tanımlaması gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla buraya geliyorum hemen, state var show sheet adında bir değişken tanımladım. Bunun istediğinizi yapabilirsiniz siz. Ancak bu boolean tipte bir değişken olacak ve default değeri de, yani varsayılan değeri de false olacak arkadaşlar. Butona basıldığı zaman bu buton bize show sheet'i toggle edecek arkadaşlar. Yani true ise false, false ise true yapacak. Şimdi bu tamamlandı ancak burada yapmamız gereken bir şey daha var arkadaşlar. O da nedir? Buraya bir kod daha eklemek. O da ne? Ee, bizim pop-up'ımızı açacak olan kod. Bunu is presented olan ile yapacağız arkadaşlar. Is presented olan da bakın bizden binding bool bekliyor. Hatırlarsınız, binding işleminde ne yapıyorduk? Buradaki değişkeni dolarlı bir şekilde buraya ekliyorduk. Geldik buraya show sheets'i ekledik. Ve bizden bir content bekliyor arkadaşlar. Burası süslü parantezler içerisinde yazacağımız kodu belirleyecek. Yani o sayfada ne varsa aslında burada gözükecek. Geldim hemen Enter'a bastım. Enter'a bastığımda bana süslü parantezleri oluşturdu ve içeride kod yazmamı artık bekliyor. Örnek olarak ben text yazacağım. Buraya da merhaba YouTube diyeceğim ve artık butona basabilir hale geldik. Şimdi butonumuza bir basalım. İlk önce şu moddan bir çıkalım. Çalışır durumda olsun. Butonuma bastım. Bakın hemen sürüklenir bir şekilde yukarıya doğru pop-up bir sayfa açtı ve içerisinde de merhaba YouTube yazıyor. Şimdi dilerseniz bunu daha iyi görebilmek için şöyle de bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben yanlışlıkla yine bunu büyüttüm. Gelip burada command tuşuna basıp e, text'in üzerine basarak burayı bir Z-stack içerisine alalım ve bunun e, rengini de color nokta black yapalım arkadaşlar. Ve yine buradaki bir ignoring safe area özelliğini kullanarak ignore işlemi de yapmış olalım. Ardından burada rengimize de bir e, color verelim. Foreground color yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bu da white olsun. Bakalım nasıl gözüktü. Evet. Gördüğünüz gibi aslında e, bir önceki e, örneğimize tam olarak sayfamız belli olmuyordu. Şu anda siyah olduğu için daha rahat belli olabiliyor. Daha önceki derslerde de anlattığım üzere bir konuyu daha iyi anlayabilmek için arkadaşlar buradaki öğelerimize renk verirseniz neyin ne olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Dolayısıyla renklendirme işini yapın. Ve bir ufak hatırlatma daha yapacağım. Arkadaşlar abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve videoları da beğenmeyi unutmayın. Geçen bir arkadaşınız yorum yapmış. Gerçekten çok sevindim, çok mutlu oldum. Faydalı olma konusunda birazcık çekincem var açıkçası. Bu videolar faydalı oluyorsa lütfen sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Ve tekrardan kodumuza Dönüyorum arkadaşlar. Buradaki sheet kavramını gördük. Sheet oluşturabiliyoruz. Ee, tam sayfa gelmiyor. Biz bunu nasıl tam sayfa yapacağız? Aslında bunu tam sayfa yapmanın yöntemi de basit arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şey sheet yerine full screen cover eklemek. Şimdi ben bunu enter basarsam e, diğer parantezleri de yok sayacak. Dolayısıyla direkt yazmayı tercih ediyorum. E, full screen cover yazdım ve e, tekrardan butonuma bastığımda artık bu sayfanın komple yeni sayfayla değiştiğini görmüş olacağım. Bastım, bakın komple yeni sayfayla değişti. Ve artık yukarıdan çekemiyorum. Bunu muhtemelen bir buton yardımıyla iptal etmemiz gerekecek veya geri tuşu yapmamız gerekecek. Peki dilerseniz bir tık daha ileriye taşıyalım ve diyelim ki ben bunu artık e, burada göstereceğim yapıyı, yani daha doğrusu e, bir struct yapısıyla oluşturayım ve onu çağırayım, ona gitsin. Şimdi ilk olarak şurayı bir tekrardan sheet'e döndüreyim ki kolaylıkla geri gelme işlemini yapabilelim arkadaşlar. Pekala, o halde şuraları böyle bir temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Ve alt tarafa gelip burada bir struct yapısı kurgulayalım. Ee, küçük yazmamız gerekiyor unutmadan. Burası e, second screen olsun ve biliyoruz ki view'dan kalıtım alacak. Sonrasında içeride bunun bir body'si olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu da tanımlayacağım. Ardından kodlarım yazılabilir hale gelecek arkadaşlar. Burada yapmam gereken şey bu kısmı alıp buraya tanımlamak arkadaşlar. Şimdi bunu buraya tanımladıktan sonra bu struct'ın ismini artık burada çağırdığım zaman benim sayfam açılmış olacak. Gelin bunu kontrol edelim. Bakın, birebir aynı şekilde çalışıyor. Şimdi bir tık daha bu işi ileriye götürelim arkadaşlar. Ve bizim bir çarpı butonumuz olsun ikinci sayfamızda. Bu çarpı butonuna bastığımızda bir önceki sayfaya dönsün. Yani aslında şuradaki kaydırma işlemini yapsın. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için arkadaşlar ilk önce bir buton tanımlamamız gerekiyor. Ve buton tahmin edeceğiniz üzere sol üstte olacak. Dolayısıyla ben burada geleceğim, bir alignment tanımlayacağım. Ee, şöyle yapayım. Alignment diyeyim. Sonrasında da top leading vereyim ve e, baştan başlatmış olayım. Sevgili dostlar, burada artık bir tane buton tanımlayabilirim. Geldim buraya bir buton yazdım ve action'la label olacağını söyledim. Ee, Action'la yine geçmeden önce şöyle bir boşluk bırakalım. En azından butonu görmüş oluruz. Şunu açalım. Bakın alttaki e, textimiz yazıyor. Onu da kaldıralım. Evet, onu da kaldırdık. Şimdi burada bir adet e, ikon göstereceğim. Dolayısıyla ne yapıyorduk? System name diyorduk arkadaşlar ve e, xmark objesini göstereceğim. Bu xmark dediğimiz şey aslında çarpı kapat butonu arkadaşlar. Geldim burada foreground color'la bir adet renk verdim. Sonrasında font deyip büyük göstermek istedim. Şu anda ekranda görmüyorsunuz. Neden görmüyorsunuz? Çünkü alt taraftaki e, bizim ön izleyicimizi çalıştıran kodda content view yazıyor. Yani e, üstteki kod çağrılıyor. Üstteki sayfa çağrılıyor daha doğrusu. Biz bunu çağırırsak, bakın şöyle burayı bir e, yorum satırı haline getireyim ve bunu çağırayım. Şimdi bakın yüklendi. Gördüğünüz gibi artık bu gözüküyor. Şimdi tekrardan e, kodumuza geri dönelim. Bu şekilde yazmaya devam edelim. Ve gelip buradan bir adet padding ekleyelim. Buna da yirmi diyelim ki uzakta bir yerde olsun. Bakın artık butonumuz buraya gelmiş oldu. Şimdi tabii ki bu butona birkaç tane özellik tanımlamamız gerekecek. Dolayısıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, ilk olarak bir adet değişken tanımlamam gerekiyor. Environment'la tanımlayacağım. Bu kısmı ezberlemeniz gerekiyor açıkçası arkadaşlar. Ee, çünkü otomatik olarak doldurma diye bir şey yok. Ee, presentation mode getirdim ve e, burada var ile presentation mode ismini verdim. Şöyle şu sayfaları birazcık, hatta şu kısmı kapatalım. Daha rahat görelim. Bu kod e, az önce yaptığımız kaydırma işlemini anlaması için bir kod arkadaşlar. Şimdi bu değişkeni kullanarak artık butonumuzun içerisinde rahatlıkla kapatma, açma işlemi yapabileceğiz. Daha doğrusu kapatma işlemi yapabileceğiz arkadaşlar. Geldim burada presentation modu yazdım ve ardından wrapped value dedim ve dismiss dediğim zaman artık bu kod e, sayfamızın kapanmasına, yani sürüklenerek kapanmasına olanak tanıyacak arkadaşlar. Gelin buradaki kodu tekrardan aktif hale getirelim e, ve burayı yorum satırı haline getirelim ve butonumuza basalım, bakalım ne olacak. Geldim buradaki çarpı butonuna bastım, bakın gitti. Peki aynı şey buradaki full screen'de çalışacak mı? Onu da bir test edelim isterseniz. Geldim buraya full screen cover yazdım ve tekrardan butonuma bastım. Bakın tam sayfa ekran olarak geldi. Butonuma bastığımda bu sayfaya geri döndük. Arkadaşlar burada e, yapmamanız gereken bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, burası logic kodlarınızı yazacağınız alan değil. Burası sadece struct'ınızı çağıracağınız, yani yeni sayfanızı çağıracağınız bir alan. Lütfen burada if else tarzı kodlar yazmayın arkadaşlar. Sadece gideceğiniz sayfayı yazın ve unutmamanız gereken bir şey daha var. Burada birden fazla sayfa çağırmayın arkadaşlar. Sadece bir sayfa çağırın. Aksi takdirde çokça hata alacaksınız. Dolayısıyla bu şekilde ilerlemenizde fayda var. Peki sevgili dostlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.